Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte açıklama videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. <clears throat> Bu arada hastayım. Sesim kötü gelebilir. Fazla konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. otuz abone olduğumuzda dostluk olacaktır Brawl Stars'da ve çok eğleneceğiz. Onun için arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın ve benim Facebook hesabımda takip etmeyi unutmayın. Kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsınız ve onlar da abone olursa çok mutlu olurum. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben sizin için kalite video çekmeye çalışıyorum. Yani ben tabletten video çekiyorum. Onun için çok zorlanıyorum video çekerken. Ama sizin için kalite video çekmeye çalışıyorum. Hmm. Neyse arkadaşlar, açıklama videosu bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atın, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.